Yengeç burcu. Bu hafta evrensel işaretleri en derinden hisseden burçlardan birisin. Ayın yaya geçişi senin duygusal radarını maksimum hassasiyete alıyor. Normalde bile sezgilerin çok güçlüdür. Bu hafta ise adeta antenlerin son sese kadar açılıyor. Evren sana kalbin yolu için mesajlar yolluyor ve sen bunları duymazdan gelecek gibi değilsin. Kendini özellikle şu alanlarda çok net işaretler alırken bulabilirsin. Birinin davranışı birden gözüne batıyor. Bir mesajı boşuna gelmedi diye hissediyorsun. Eski bir konu tekrar aklına düşüyor. Sürekli aynı sembol veya kelimeyle karşılaşıyorsun. İç sesin garip bir şekilde doğrulanıyor. Tüm bunlar sana bir gerçeği göstermek için oluyor yengeç. Özellikle 2-5 Aralık arasında güçlü bir aydınlanma dönemi başlıyor. Demek ki cevap buydu dediğin bir farkındalık yaşayabilirsin. Bu hafta hayat seni yönlendiriyor. Sen ne kadar bırakır, akışa güvenirsen o kadar hızlı ilerliyorsun. Yengeç için bu hafta duyguların rehberliğinde ama evrensel mesajlarla aydınlanan bir yolculuk gibi. Aşk, ilişkisi olan yengeçler. Partnerinin sana söylemek istedikleri var ama doğrudan söylemiyor olabilir. Sen ise bu hafta onun enerjisini, niyetini, kırgınlığını veya beklentisini çok net okuyorsun. Küçük detaylardan büyük mesajlar çıkaracaksın. Aranızda açık bir konuşma gündeme gelebilir ve bu konuşma ilişkinin geleceğini belirleyebilir. Evren diyor ki, İç sesine güven, seni yanlış yere götürmüyor. Bekar yengeçler, bu hafta yeni biriyle tanışabilirsin ama bu tanışma normal bir tanışma gibi değil. Çok kadersel bir his taşıyor. Bir bakış, bir karşılaşma, bir mesaj, hepsi anlamlı. Birinin enerjisi seni güçlü şekilde çekebilir. Ayrıca eskiden yarım kalan bir kişiyle ilgili bir haber, rüya veya sinyal gelebilir. Evren bu hafta aşk hayatında seni bir yöne itiyor. Hissettiğin şeylerin boş olmadığını anlayacaksın. Kariyer ve para. İş hayatında evrensel işaretlere en çok ihtiyacın olan dönemlerden birindesin. Çünkü bu hafta bazı kararsızlıkların çözülecek, bazı yolların önü açılacak. Özellikle bir iş teklifi, yeni bir proje, birinden gelen öneri, aklına düşen bir fikir. Bunların hepsi evrenin onayı enerjisini taşıyor. Küçük bir detay sana büyük bir yol gösterebilir. 3-6 Aralık arasında özellikle önemli bir konuşma, mail veya haber gündeme gelebilir. Para konusunda sezgilerin inanılmaz doğru. Harcama, yatırım, alım-satım gibi konularda içgüdülerine güvenebilirsin. Bu hafta yanlış adım atman zor. Sağlık ve ruh hali. Duygusal yoğunluk artıyor ama bu seni kötü etkilemiyor. Aksine farkındalık kazandırıyor. Rüyaların çok netleşebilir, sık sık dejavu yaşayabilirsin. Enerjin dalgalansa bile içsel huzurun güçlü. Vücudun özellikle mide ve nefes bölgesinde hassas olabilir. Stres birikince buraya vurabilir. Kısa yürüyüşler, su elementiyle temas, meditasyon veya dua bu hafta ruhunu inanılmaz rahatlatır.
Aklındaki kişi. Aklında biri varsa bu hafta ondan gelen sinyaller çok güçlü. Onun paylaşımları, yazdığı bir cümle, seni düşünceye sokan bir hareketi, bunların hepsi sana bir mesaj taşıyor. Hatta onun da seni düşündüğü yönünde sezgisel teyit alabilirsin. Bir adım atma ihtimali yükseliyor ama yine de dikkat. Evren önce enerji uyumunu görmeni istiyor. Özetle sevgili Yengeç Burcu, bu hafta kainat senin kulağına fısıldıyor. Mesajlar güçlü, sezgilerin keskin ve tüm işaretler seni doğru yola yönlendiriyor. Kalbini ve iç sesini izlersen hem ilişkilerde hem de işte ve kişisel hayatta çok önemli bir farkındalık dönemi başlıyorsun.